Çok güzel bir yemek tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Arkadaşlar burada 1 kilo orta yağlı kıymamız var. Kıymamız ne kadar kemiğe yakın olursa o kadar lezzetli olur. 1 kilo orta yağlı kıymamıza 1 su bardağı galeta unu döküyoruz. Burada bir tane orta boy soğanımız var. Şöyle göstereyim. Bir tutam maydanozumuz var. 5 diş de büyük boy sarımsağımız var. Şimdi bunları robottan çekeceğiz. Köftemizi yapmaya başlayacağız. Robottan malzememizi çektik getirdik. Şöyle içine malzemeyi atıyoruz. Hem de atarken de kontrol ediyorum fazla suyu var mı diye. Fazla suyu varsa ne yapacağız? Süzdüreceğiz. Yoksa süzdürmemize gerek yok. Galeta unu ne yapar? Bunun içindeki suyun hepsini içine çeker. Köftemiz daha lezzetli olur. İçine bir tane yumurta kırıyoruz. 1 kilo kıyma olduğundan dolayı eğer 500 gram 600 gram kıyma olsaydı sadece yumurtanın beyazını katardım. Hemen köftelik harcımızın içine şöyle bir gösterelim. 1 kilo olduğundan dolayı silme bir tatlı kaşığı karabiber. Acı ne kadar seviyorsanız o kadar. Bir tatlı kaşığı acı pul biber. Bir tatlı kaşığı da ne yapıyoruz? Kimyon atıyoruz. Tuz oranını kendiniz ayarlayın diyeceğim. Tuzu da 1,5 tatlı kaşığı atıyorum. Daha fazla atmıyorum. Arkadaşlar bunda köfte baharatı kullanıyorsanız kimyon kullanmayın. Kimyon kullanıyorsanız köfte baharatı kullanmayın. Şimdi bunu güzelce bir yoğuracağız. Köfteniz çok sertse şöyle bir elinizi ıslayıp köfteyi daha rahat yoğurabilirsiniz. Köftemizi iyice yoğurduk. Şöyle bir elimizi ıslayalım. Arkadaşlar bundan her türlü köfte yapabilirsiniz. Izgara köfte, sulu yemek, rosto. Buradan 10 porsiyon köfte çıkar. Hemen şöyle bir tanesini bir alalım. Şöyle bir yuvarlayalım. Şöyle hafiften bastıracağız. Biraz kalın olacak ki görselliği güzel olacak. Tepsimize koyuyoruz. Hemen ikinci köftemizi de yapıyoruz. Bunu ister tavada ister fırında pişirebilirsiniz. Bundan böyle 5 adet yapacağım. Köftelerimizi 140 derece fırına gönderiyoruz. Çok fazla ateşte yapmayacağız. Birden yüzü yanıp içi çiğ kalmasın diye. Köftemiz fırında pişerken hemen ne yapıyoruz? Patateslerini hazırlıyoruz.
Normalde patatesler ufak olsaydı porsiyon başına bir tane patates kullanacaktım. Patatesler büyük olduğu için patatesin sayısını düşürdüm. Ocağın başına geçiyoruz. Ocağımızın altını yaktık. Üzerine hafiften geçecek kadar bir su koyduk. Kapağı kapatıyoruz. Kapağı ırık bırakıyoruz ki taşmasın diye. Patatesler kaynadıktan sonra asıl yapılması gereken işlemi göstereceğim. Şöyle göstereyim. Patateslerimiz kaynadı. Altını kısacağız. Fazla ocak yakmaya gerek yok. Tuz vesaire atmayacağız ki sertleşmesin. Hamur gibi olmasını bekleyeceğiz. Patateslerimiz haşlanırken hemen köfteleri bir çıkartıp kontrol ediyoruz. Köftelerimiz oldu. Şimdi sıra diğer işleme gösterelim. Gördüğünüz gibi patatesler dağıldı. Hemen ne yapacağız? Suyunu süzdüreceğiz. Suyunu süzdüm. Önce ne yapacağız? Susuz bir şekilde, yağsız bir şekilde patateslerimizi ezeceğiz. Bunda çok fazla süt kullanmayacağız. Biraz kıvamının yoğun olması lazım, koyu olması lazım. İyice karıştırdım. Şöyle bir çay kaşığı tuz atıyoruz. Patates tuzu inkar eder. Sıvı yağ ilave ediyoruz. Yarım çay bardağı civarında süt ilave ediyoruz. Yarım çay bardağını dahi bulmayacak. Çünkü patatesimizin biraz koyu kıvamda olması lazım. Şimdi onun kıvamını da göstereceğim ben size. Hemen şöyle kıvamı gösterelim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Köpük gibi oldu. Şöyle bir tanesini bir alalım. Niye koyu olması gerektiğini anlatabilmişimdir. Akmasın, dağılmasın diye. Elimizde kalan püreyi de üzerine verelim. Geç olmasın. Şimdi sıra geldi bunun sosunu hazırlamaya. Yarım fincan civarında sıvı yağ, bir tane orta boy soğan. Soğanımız kavrulmaya başladı. Hemen şöyle içine 2 diş sarımsak atıyorum. Bu sarımsak aroma kokusu için, asıl lezzet için olan sarımsağı birazdan vereceğim. Soğanımız kavrulmaya başladı. Hemen şöyle bir yemek kaşığı salça ilave ediyoruz. Salçamız çok tepeleme olmasın. 5 porsiyona göre ayarlıyoruz. Salçayı iyi kavuruyoruz. Hemen şöyle az bir biber ilave ediyoruz. Domatesini ilave ediyoruz. Domates varsa atın, yoksa atmayın. Salçayı domatesin, biberin her tarafına değdiriyoruz. Değdiriyoruz ki canlı kalsın diye, rengini kaybetmesin diye yemek piştiği zaman da göreceğiniz. Hafif bir kıvam olsun diye bir tatlı kaşığı un atıyoruz.
Çok basit bir sos. Bunu normalde ne yaparsın? Sadece salçayı sulandırır da atarsın ama o zaman yemek olmaz. 1 su bardağı soğuk su ilave ediyorum. Hem rengi güzel çıksın hem de toplanma olmasın diye şöyle güzelce bir dağıtacağız. Sıra geldi baharatlarına. 1,5 çay kaşığı tuz. 1 çay kaşığı pul biber. Yarım çay kaşığı karabiber. Baharat tamamen sizin tercihiniz. Sosumuz oldu. Bu daha fırında da pişecek. Biraz daha fırında koyulaşacak, çekecek ki köftelerimize sarsın. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Normalde ben çiğ kremaya karşıyım. Yalnız bu yemek de fırına gireceği için krema çiğ olmayacak. Yüzünde yanacak. Şöyle bir karıştırıyoruz. Pembe bir renk aldırıyoruz. Şimdi diğer işleme geçiyoruz. Diğer işlemimiz de bu arkadaşlar. Şöyle bir döküyoruz tepsimizin dibine. Hafiften şöyle bir karıştırıyoruz. Tepsimizin her tarafına işletiyoruz. Hemen kaşarları ilave ediyoruz. Fırınımız 180 derecede sıcak bizi bekliyor. Hemen fırına atıyoruz. Fırının alt gözünü kapatacağız. Sadece üst gözü çalışacak. Şöyle bir yapalım. Mahalleye kokusu sardı desem yalan olmasın. Sarımsaklar da yanacak. Efsane bir lezzet. Efsane bir tad olacak. Fırınınızın derecesi yetersizse 200'e çıkartabilirsiniz. Fırını kapatıyoruz. Yüzü kızarana kadar. Şöyle fırınımızın kapağını açıyoruz. Dikkatli bir şekilde. Şöyle bir gösterelim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Tam bu kıvamı. Şöyle bir tanesini alalım. Püreyi özellikle fazla koydum. Doyurucu olsun diye. Yemeğimiz bu. Sosun niye koyu olması gerektiğini ben size anlatmıştım. Lezzetine baktığınız zaman da zaten anlayacağınız. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım.